Şu an saat sabah altı, uyanır uyanmaz resmi gazete kararını gördüm. Resmi gazetede ithal otomobillere ek vergi mi geldi diye bir kafa karıştıracak bir karar var. Bu kararı hemen özetliyorum. Amerika'dan gelen otomobillere ek yüzde altmış ila yetmiş oranında uygulanan vergi kaldırıldı. Yerine Gümrük Birliği ve Serbest Ticaret Anlaşması olmayan ülkelerden ithal edilen otomobillere içten yanmalıysa ve hibrit ise yüzde yirmi beş, plug-in hibrit ve elektrikli ise yüzde otuz ek vergi getirildi. Bunun sebebi şu: ithalatı azaltıp yerli üretimi teşvik etmek. Peki neden bu ülkeler? Serbest Ticaret Anlaşması ve Gümrük Birliği olan ülkelere ek vergi koyamazsınız, e, anlaşmalarınız gereği. Türkiye'deki otomobil pazarının yüzde seksen beş doksan civarındaki payı zaten serbest ticaret anlaşması olan Kore gibi ülkelerle e, Gümrük Birliği olan Avrupa ülkelerinden sağlanıyor. Yani bu demek oluyor ki pazarda payı çok az olan Çinli otomobil üreticileri ve Türkiye'de yatırımı bulunmayan Japon otomobil üreticileri bundan etkilenecek. Çünkü karar bize Türkiye'de üretim yaparsan bu düzenlemeden muaf tutulursun deniyor. Yani Toyota burada paçayı yırtmış oluyor ama Honda golü yemiş oluyor. Honda biliyorsunuz Türkiye'deki fabrikasını kapatmıştı. Aynı zamanda bu kararın altmış gün sonra yürürlüğe girdiğini de söylememiz gerekiyor. Yani şu an halihazırda ithalatı başlamış olan otomobiller bu düzenlemeden etkilenmeyecekler. Burada da mağduriyet yaşanmaması adına, Ö T V'de olduğu gibi burada mağduriyet yaşanmaması adına böyle bir karar alınmış. Siz uyanır uyanmaz bu videoyu göreceksiniz. Ben sizler için önden bir hızlı rehber hazırladım. Bunun karşılığında da videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.